Arkası yarın.
Esrarlı Kule 10. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Victoria Holt. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Liseyi yatılı okulda okuyan Karen köyüne döndüğü sırada Gabriel adında bir gençle tanışır ve kısa bir süre sonra onunla evlenir. Karen'ın gelin gittiği ev 16. yüzyıldan kalma 100 odalı kocaman bir şatodur. Yaşlı babasının ölümüyle Gabriel, şatonun ve binlerce dönüm arazinin sahibi olacaktır. Karen, intihar ederek öldüğü iddia edilen kocasından 2 aylık hamile kalmıştır. Bir gece uyandığında yatağının ayak ucunda keşiş giysili birini görür. Adam, Karen'ın uyandığını görünce hemen kaçar. Karen gördüklerini şatodakilere anlatır ama herkes kendisinin hayal gördüğünü söyler. Sadece Hagar'a da bu işi yapanın amacının Karen'ı korkutarak doğacak bebeğin düşürülmesini sağlamak olduğunu söyler. Zira bebek doğarsa şatonun tek varisi olacaktır. Şatonun hekimi Karen'ın akli dengesinin yerinde olmadığını ileri sürer. Bu durumu konuşmak için doktora giden Karen'a çok şaşıracağı bir haber verilir. Öldüğü zannettiği annesinin akıl hastanesinde yattığını ve bu hastalığın ırsi olduğu söylenir. Doktorun söylediklerine inanmayan Karen konuyu araştırdığında akıl hastanesinde yatan kadının annesi olmadığı, gerçek babasının da çok sevdiği amcası olduğunu anlar. Bu durum kendisini biraz rahatlatır ama bir gün kimliği belirsiz bir kişi Karen'ın odasının kapısından bir not yazarak içeri atar. Bu notta Karen'ın hemen kaçması ve hayatının tehlikede olduğu yazılıdır. Karen bunu kapısının altından kimin attığını düşünürken birden dışarıdan bir araba sesi duyar. Pencereden baktığında bunun doktorun kızı olduğunu görür ve onların evine girer.
Niçin bu eve geldiniz Bayan Karen? Sizin bu evin semtine bile uğramamanız gerekirdi.
Odamın kapısının altından atılan bu notu göstermeye geldim Bayan Smith. Bunu sizin yazdığınızı sanıyorum. Çünkü bu notu aldıktan hemen sonra Damaris'i evden çıkarken gördüm.
Bir şey sormayın bana. Bir şey sormayın.
Lütfen sakin ol anneciğim. Biliyorsun sinirlenmemen lazım. Buraya annemi hasta etmeye mi geldiniz Bayan Karen?
Hayır, tersine. Annenizin beni hasta etmeye çalışan şahsı bulmama yardım edebileceğine inandığım için geldim Damaris.
Bayan Karen, buradan derhal gidin. Hemen şimdi babanızın evine dönün. Gitmezseniz iş işten geçecek çünkü.
Bu notu siz yazdınız değil mi?
Evet, evet. Sizin ve karnınızdaki çocuğun sağ kalmasını istediğim için yazdım. Lütfen hiç durmayın ve hemen gidin buradan.
Bana bütün bildiklerinizi söylemeden hiçbir yere gitmem Bayan Smith.
Bu o kadar uzun bir hikaye ki. Başlangıcı yıllarca geriye gidiyor.
Benim acelem yok, dinlerim.
Ama sizin var. Buradan koşa koşa kaçmanız lazım gelir.
Söyledim. Gerçeği öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Peki sizi çocuğunuzun, hatta kendinizin tehlikede olduğuna inandırırsam hemen bugün babanızın evine dönecek misiniz?
Gerek görürsem şüphesiz giderim.
Anlatmamalısın anne. Anlatırsan çok fena olur.
Hala mı korkuyorsun kızım?
Sen korkmuyor musun anne? İkimizin de bütün hayatımız boyunca korkmadığımızı mı sanıyorsun?
Ne olur anlatın artık. Hani acele etmemin gerektiğini söylüyordunuz.
Ben evlenmeden önce zengin bir kadındım Bayan Karen. Kocam benimle param için evlendi. Ama ben onu çok sevdim. Benim gözümde o çok büyük bir doktordu. Fakat iki yüzlü bir adam olduğunu öğrenmekte gecikmedim. Dostlarının ve hastalarının arasındayken daima başkalarını düşünen sempatik doktorla evdeki koca bambaşka iki insandı. Öyle değil mi Damaris?
Anne yeter artık. Ya babam gelip bizi duyarsa?
Kocanız neden iki yüzlü bir insandı Bayan Smith?
O kendinden ve ideallerinden başka hiçbir şeyi sevmez. Bütün isteği soylular gibi yaşamak ve kendi gibi kusursuz bir erkek evlada sahip olmaktı. Ama Tanrı'nın işine karışılmaz ki. Vere vere bize Damaris'i verdi. Bu da kocamı çok kızdırmıştı. Hatırlıyorsun değil mi kızım? Küçükken ondan nasıl korkar merdiven altına saklanırdın.
Size çok mu kötü davranırdı?
Dövmezdi ama benden nefret ederdi. Parama göz koymuş ve her şeyime sahip olmuştu. O kadar uğraşmama rağmen ona bir erkek evlat doğuramamam üzerine de benimle başkaca alışverişi kalmamıştı. O kasvet ve korku dolu yılları nasıl yaşadığımı bir ben bilirim.
Demek benim mahhumu isteyen Doktor Smith'miş.
Yalnız anlayamadığım bir şey var. Benimle zoru ne?
Onu da anlatacağım Bayan Karen. Smith'in annesi Revels Şatosu'nun mutfağında çalışan bir çingene kızıymış. Bir ara babası belli olmayan bir çocuk doğurmuş. Sir Matthew bu kızla ilgilenmiş. Aşık olup olmadığını bilmiyorum ama Smith her nedense buna inanmış. Bu yüzden kendini Sir Matthew'un oğlu sanıyor. Şimdi anlamaya başlıyorsunuz değil mi?
Evet. Esrar aydınlanmaya başlıyor.
Sir Matthew onu okutup doktor olmasına yardım edince Smith'in artık bu hususta hiçbir şüphesi kalmamış. Kızımıza Damaris adını takması bile Rockwell'lerin çocuklarına daima mukaddes kitaptan isim seçmelerinin yüzünden. Fakat o bir oğul istiyordu. Bir oğlunun Revels Şatosu'nun efendisi olması hayattaki en büyük emeliydi. Ağlama bebeğim. Bunları Bayan Karen'a anlatmak zorundayım. Keşke daha önce anlatsaydım. Ama ne çare ki babanın öfkesinden korktum.
Ne olur devam edin Bayan Smith.
Birkaç kere çocuk düşürmemden sonra doktorlar bana tekrar hamile kalmamamı söylediler. Ona bir erkek çocuk doğurmak için giriştiğim son teşebbüsün üzerinden 4 yıl geçti. O tarihten önce de pek öyle kuvvetli değildim. Ama hiç değilse toplum hayatına katılabiliyordum. Hatta Bayan Cartwright'ın tarihi temsilindeki keşişlerden biri de ben olmuştum. Giydiğim keşiş cübbesi birkaç ay öncesine kadar dolabımdaydı.
Demek o keşiş cübbesi sizindi.
Evet, evet benimdi. Onu Bayan Cartwright'a iade etmemiştim. Bu gibi anıları severim. Bana yatalak olmadığım günleri hatırlatıyordu.
Damaris de o gün keşişi görmediğini söyleyerek babasına yardım etti.
Çok üzgünüm Karen. Ama bunu babamın zoruyla yaptım. Sizi manastıra götürecek ama onun bizden önce oraya varabilmesi için yolu uzatacaktım. Sonra babam bizi görünce de hiçbir şey görmediğimi iddia edecektim.
Ve şato halkı da benim yine kabus gördüğümü sanıp aklımı kaçırdığımı düşünecekti, öyle değil mi?
Kocam günün birinde Revels Şatosu'nda yaşamayı aklına koymuştu. Sir Matthew'un oğlu olduğuna ve yerinin orası olduğuna inandığı için şato onda bir fikri sabit halini almıştı. Bunu gerçekleştirmek için de Damaris'i Luke'la evlendirmeye karar verdi.
Bu durumda kocam Gabriel'ı da doktor öldürdü.
Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Gabriel sizinle evlenince onun planlarına engel olmasından korkmaya başladı. Özellikle sizin hamile kalmanızdan endişe ediyor ve Gabriel'a kalbinin zayıflığı yüzünden sizinle cinsi münasebette bulunmamasını söylüyordu.
Bütün bunları şatoya sahip olmak için yaptı demek.
Ve neticede Gabriel'ı öldürdü. O sıralarda daha hamileliğiniz ortaya çıkmadığı için onun gözünde sizin pek fazla bir öneminiz yoktu. Ama şimdi tehlikedesiniz Bayan Karen. Vakit varken kaçıp gidin buradan. Evinize dönün. Orada emniyette olursunuz.
Kocanız yoksa başka bir şeyler de mi tasarlıyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama şu son bir iki gündür çok öfkeli. Mutlaka onu kızdıracak bir şey oldu.
Onu neyin kızdırdığını gayet iyi biliyorum. Keşiş cübbesini sakladığı yerden alındığını öğrenmiş olmalı.
Bayan Karen, vakit daralıyor. Kocam gelmeden kaçın buradan, çabuk olun.
Annem doğru söylüyor Karen. Buradan hemen çıkıp gidin ve en kısa zamanda da babanızın evine dönün.
Susan, ben hemen şimdi Simon'ların evine gidiyorum. Bana birkaç parça elbise ve çamaşır hazırla çabuk.
Hanımefendi çok telaşlısınız. Bir şey mi oldu?
Evet, beklenmedik bir şey oldu. Ama şimdi durup sana açıklamaya vaktim yok. Burayı hemen terk etmek zorundayım. Eyvah, araba sesi. Doktor mu geldi acaba? Evet, gelen doktor. Geç kaldım, geç kaldım.
Hanımefendi neler oluyor? Lütfen bana da anlatın.
Mahvoldum. Şimdiye kadar gitmiş olmalıydım. Ben kaçıyorum Susan. Doktora yakalanırsam hapı yutarım.
Karen evde mi Bayan Ruth?
Evet, biraz önce geldiğini gördüm.
Mahvoldum. Şimdi buraya çıkacak.
Şimdi çıkar onu alır hastaneye götürürüm.
Ya karşı koyarsa, gelmek istemezse?
Ben onu oraya götürünceye kadar hiçbir şeyin farkında olmaz. Yukarıda demiştiniz değil mi?
Bir şeyler yapmalıyım. Aşağı inersem karşılaşırız. Çalgıcılar galerisi. Hemen oraya saklanayım. Umarım beni burada aramak aklına gelmez. Doktor evden çıkınca ben de hemen Simon'ların evine giderim. Bana orada hiçbir şey yapamaz.
Merhaba Karen.
Ah!
Neden korktunuz? Sizi ziyarete geldim. Merdivenleri çıkarken buraya girdiğinizi gördüm. Siz burada ne arıyorsunuz?
Hiç. Sadece görmek istemiştim.
Ah, bugün hava çok güzel değil mi? Benimle küçük bir araba gezintisine çıkar mısınız?
Ha, yok, hayır istemem. Ben yürümeyi tercih ederim.
Son zamanlarda fazla yürüyorsunuz ama buna izin veremem. Gelin hadi.
Hayır Doktor Smith. Araba gezintisi istemediğimi söyledim size.
Hadi inat etmeyin. O elinizdeki nedir öyle?
Ay, hiçbir şey.
Ha, keşiş cübbesi değil mi? Verin onu bana.
Hayır.
Size verin onu bana dedim.
Hayır. Ruth! Ruth! Yardım edin!
Tamam. Ben de durması daha iyi.
Ruth! Yardım edin!
Ne var, ne oluyor?
Aa, önemli değil Bayan Ruth. Hastamız bizi biraz yoracağa benziyor.
Karen, doktora güvenmen gerek. O senin iyiliğini düşünüyor.
O mu benim iyiliğimi istiyor? Şu cübbeye bakın. Bana oyunları oynayan kendisi.
Hastalığı sandığımızdan da fazla ilerlemiş. Bu gibi hastalıklarda fazla beklemek hata olur. Bunu tecrübelerimden biliyorum.
Yine ne gibi şeytani bir plan hazırlıyorsunuz doktor?
Gördünüz mü Bayan Ruth? Herkesi kendine düşman zannediyor. Bana güvenin Karencim. Ben daima sizin dostunuz değil miyim?
Yeter! Maskeniz düştü doktor. Her şeyi biliyorum. Siz Çocuğumun sağ olarak dünyaya gelmesini istemiyorsunuz. Gabriel'ı da siz öldürdünüz. Revels şatosunun Luke'a kalmasına engel olacak herkesi öldürmeyi aklınıza koydunuz.
Karen, sen neler söylüyorsun?
Hastalığının ne kadar ilerlediğini görüyorsunuz değil mi Ruth?
Giydiğiniz keşiş cübbesini buldum. Bu şatoyu baba eviniz sandığınızı da biliyorum. Her şeyi öğrendim. Artık beni aldatamayacaksınız.
Anlaşıldı. Bana başka seçenek bırakmadınız. Koklayın bakayım şu mendili.
Hayır.
Ne yaptınız ona doktor?
Kloroformlu mendil koklatarak bayılttım. Bunu yapmayı istemezdim ama böyle azdıkları zaman başka çarem kalmıyor. Şimdi hemen akıl hastanesine götüreyim onu.
Siz bir alçaksınız doktor.
Merak etme, seni götüreceğim yerde tedavi olacaksın Karen.
Beni o delilerin arasına atamayacaksınız.
<laughs> Korkman için hiçbir sebep yok. Her gün gelip seni göreceğim. Evet, hastaneye geldik işte. Gel hadi. Korkacak hiçbir şey yok.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sana gel dedim. Hah, şöyle. Yolumuzun sonuna geldik. Artık huzura kavuşacaksın. Bundan sonra hayal filan görmeyeceksin.
Hayır, oraya girmeyeceğim.
Hasta bakıcı, hasta bakıcı. Lütfen bana yardım eder misin?
Geliyorum doktor bey.
Hayır.
Bu bayan hasta mı?
Hayır.
Evet, durumu hayli ağır. Onu hemen özel odalardan birine götüreceğiz.
Yapmayın. Ben hasta değilim.
Bu kadın nereye geldiğini biliyor.
Böyleleri bazen akıllı görünürler. Acele edelim biraz.
Bu da ne? Adamın birisi çılgınca at sürüyor.
Allah kahretsin. Bırak atlıyı da şu kadını içeriye götürelim hadi.
Hey! Bu ne maskaralık böyle? Olduğunuz yerde durun. Nereye götürüyorsunuz o kadını?
Simon. Simon.
Hala ayılmadın mı büyükanne?
Birazdan kendine gelir. İyi ki zamanında yetişmişsin hastaneye Simon. Eğer doktor içeri soksaydı kolay kolay çıkartamazdın Karen'ı.
Çıkartamazdım da ne demek? O hastaneyi başlarına yıkar gene kurtarırdım Karen'ı. Beni tanımazmış gibi konuşuyorsunuz büyükanne. Haksızlığa karşı çıkmak bizim kanımızda var.
Ah, o doğru. Redvers ailesinin tarihinde haksızlığa baş kaldırdığı için idam edilen tam 3 tane büyüğümüz var.
Hayır, ben hasta değilim. Deli değilim. Yapmayın doktor, lütfen.
Sayıklıyor.
Tabii sayıklayacak. Başından az şey geçmedi. Karen, tatlım, kendine gel. Artık emin ellerdesin hayatım.
Evet, evet. Burada güvendesin Karen.
Ha? Ha? Neredeyim ben?
Sakin ol.
Burası hastane mi yoksa?
Hayır, hayır güzel kızım. Bizimlesin, bizim evimizdesin.
Hagarala. Simon, siz misiniz? İnanamıyorum. Neredeyse o alçak doktor beni hastaneye sokuyordu.
Biliyorum Karen, biliyorum. O sırada yarı baygın bir vaziyetteydin.
Seni hatırlıyorum Simon. O sırada seni gördüm. Doktora ve beni götürmek isteyen adamlara bağırıyordun. Beyaz bir atın üzerindeydin.
Bunların hepsi geçti tatlım. Artık bizim yanımızdasın ve kimse sana kötülük yapamaz.
Peki benim hastaneye götürüldüğümü nasıl öğrendin?
Oda hizmetçin Susan haber verdi. Doktor seni şatodan alıp götürürken görmüş.
Ah, sevgili Susan. Ona güvenmekle ne kadar isabet etmişim. Ya doktor? Doktor Smith, ona ne oldu?
Ben seni onun elinden kurtardığımda doktor arabasına binip kaçıyordu.
Gabriel'ın katili de o. Beni akıl hastanesine sokarak bebeğimi öldürmek isteyen de o. Cezasız kalmamalı o alçak.
Tamam, tamam, sakin ol Karen, sakin ol. O alçak elbet işlediği suçların hesabını verecektir.
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Susan, çok iyiyim, merak etme.
Hayrola Susan, neden geldin buraya? Eğer Revels şatosundakiler Bayan Karen'ı merak ettiyse onlara söyle, kendi emin ellerde.
Onun için gelmedim efendim. Sizlere söyleyecek önemli haberlerim var.
Nedir Susan?
Yoksa utanmadan şatoya mı geldi o alçak?
Evet, yarım saat önce geldi. Çıldırmış gibiydi. Hiç kimseye bir şey söylemeden doğru şatonun doğu kulesine çıktı ve kendini oradaki balkondan aşağıya attı.
Hı?
Yani intihar mı etti?
Evet efendim.
İlahi adalet diye buna derim ben. Keşke yaşasaydı da cezasını adalet verseydi.
Sonunda idealine kavuştu işte.
O da ne demek Karen?
Doktorun ne ideali vardı ki?
O hep kendini Revels şatosundan biri sanıyordu. Bu yüzden de ailenin bazı büyükleri gibi kendini oradan aşağı atarak Rockwell ailesinin bir ferdi olduğunu ve Kirkland Revels şatosunun kendisi için o duvarlar arasında yaşayanlar kadar değeri bulunduğunu bütün dünyaya ispat etmek istedi.
<laughs> İyi ama bu çocukça bir şey. Doktor Smith nasıl bir düşünceyle kendini Rockwell ailesinin ferdi sayabilir ki?
Doktorun annesi bir zamanlar şatonun mutfağında çalışan bir çingene kadınıymış. Sir Matthew bu kadına aşırı ilgi gösterince doktor kendini Matthew'un gayrimeşru oğlu olduğuna inandırmış.
Ne aptalca bir düşünce.
İnanılmaz bir öykü. Peki doktorun Gabriel'ı öldürmesi, seni akıl hastanesine sokmak istemesinin nedeni de bu muydu?
Evet. Revels şatosunda yaşamak ve Sir Matthew'un ölümünden sonra oranın efendisi olmak istiyordu. Bunun için önündeki bütün engelleri kaldırmayı kafasına koymuştu.
Yani Gabriel'ı balkondan aşağı atarak öldürmesinin sebebi de mi buydu?
Evet. Ama benim hamile kalmam ve bir oğlan çocuğu doğurmam ihtimali onun bütün hesaplarını alt üst etmişti. Bu yüzden benim ya ortadan kaldırılmam ya da bebeğimi doğurmamam gerekiyordu.
Deli olduğuma Ruth'u bile inandırmıştı.
Anlayamadığım bir şey var. Seni ve bebeğini ortadan kaldırsa bile doktor nasıl şatonun efendisi olacaktı ki?
Öyle ya. Zaten şu anda oranın bir varisi var. Ruth'un oğlu Luke. Onu da mı öldürecekti?
Hayır. Onun için başka bir planı vardı. Kızı Damaris'i Luke'la evlendirmek ve dolayısıyla şatoya yerleşerek asilzadeler gibi yaşamaktı.
<laughs> Duyduklarıma inanamıyorum. Böyle kurnazca bir planı nasıl yapmış doktor?
Kim bilir, belki de doktor gerçekten bir Rockwell'di.
Ne?
Böyle dahiyane fikirler ve entrikalar ancak Rockwell erkeklerinin kafasından çıkar da ondan. <laughs> Ne kadar güzel bir çocuk doğurmuşsun Karen.
Canım canım, ne kadar şirin bir şey değil mi? Oo, şu güzelliğe bak.
Hayatımda hiç bu kadar güzel bir bebek görmedim.
Göremezsiniz tabii. Çünkü o Rockwell kanı taşıyor. Müsaade edersen oğluna atalarımızdan birinin adını vereceğim Karen. Çünkü torunum artık Revels şatosunun tek varisidir.
Matthew, ailede yeteri kadar tarihi isim var. Bırak da Karen istediği adı versin çocuğuna.
Evet baba, Hagar hala doğru söylüyor.
Sen bir şey söylemeyecek misin Simon?
<laughs> Doğrusunu söylemek gerekirse oğlum gerçekten de çok şeker bir şey Karen. Ama bir kusuru var.
Kusuru neymiş Simon?
Benim oğlum olmalıydı.
<laughs> Simon, yoksa Karen'a evlenmemi teklif ediyorsun?
Aa, neden olmasın büyükanne? Tabii Karen da isterse.
Bir şey söylemiyorsun Karen.
Oğlumu babasız büyütmek istemem Sarah hala. Sonra bir şey daha var. Hepinizi öyle çok seviyorum ki birinizi diğerinizden ayırt edemiyorum. Simon'la evlenerek aranızda yaşamak istiyorum.
Esrarlı Kule adlı oyunun 10. ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşçakalınız.